Herkese Brezilya'dan sevgiler arkadaşlar. Amazon bölgesinden tekrar merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız? Hepiniz iyisinizdir umut ediyorum. Bizim kahveci bugün işliyor. Bugün seçim var. Pazar günü seçim. Bugün günlerden pazar. Benim oyum belli oldu. <laughs> Evet. Burada seçimler böyle oy atma usulü değil. Genelde değil yani. Seçimlerde elektronik olarak yapılıyor. Güzel bir sistem. Umut ederim Türkiye'de de olur. Şöyle yürüyüşümüzü yapıyoruz. Şöyle oy atılan yerlere bir bakıyorum. Elektronik sistem olması iyi. Niye iyi? Çünkü elektronik sistem olduğu zaman bizdeki gibi çalınmıyor oylar. Şöyle yürümeye devam. Bayağı bir kalabalık var oy kullanmak için. O hani gösterdiğim küçük evlerden falan ve orman içinden insanlar kayıklarla geliyorlar oy kullanmaya. Biz de yürüyüşümüze devam ediyoruz. Aklıma Tangolis Ata geldi. Tangolis Ata gene. Tangolis şimdi ev tutayım diyor. Ya 2-3 bin <laughs> dolar diyor, euro diyor. Buraya gelin ya abicim, buraya artık alınmıyor. Ve senin çalışma iznin yok. Nasıl yapacaksın? Ya git Paris'e be babacım. Hostellerde kalınıp sürünüyorsun. Tatil öyle yapılmaz. Madem geliyorsun bir otele git, öyle tatil yap Tangolis. Bir de 2-3 bin eurosu zaten olanın burada işi ne ya?
Takım formaları. Evet, bu bölgenin iki tane takımı var. Paysandu, Remo. Şöyle parkın içinden gidelim. Görüyorsunuz, oy kullanmak için insanlar sırada bekliyorlar. Bizim Karayip Korsanı'nın gemisi, Kaptan Jack'in gemisi de burada. Bizim seçimde ben de görevliydim. Birincisinde São Paulo, ikincisinde Brezilya'da, başkentte. Ama tabii yani şöyle bir şey var. Bu belediye başkanlığı seçimi. Tahminimde mevcut belediye başkanının kazanacağı yönünde. Şöyle su satılıyor. Ve börek. Şöyle yürümeye devam edelim. Allah helal olsun, büyük bir kalabalık var. Tabii bu da seyyar satıcıların işine yarıyor. Hastanenin önüne geldik. Seçim olduğu için polis güvenlik önlemlerini almış. Ha, burada seçim günü mesela reklam yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz benim mevcut belediye başkanının şapkası vardı. Normalde bizde yasak olan bir şey. Ama biz burada demokrasi diyorlar buna. Demokrasi budur işte. Burada herkes herkesi eleştirebilir. Hain ilan edilmez bizdeki gibi.
Gemi var bugün. Gemi bugün gidecek. Şöyle bir şeye doğru gidelim. Bu videoyu tahminen ilk video olarak yollayacağım. Diğer videoyu da videolar var. Sırayla hepsini göndereceğim. Gemiler duruyor. Şöyle gezelim. Gemiye doğru gidelim. Sonra böyle telefonu yiyorum. Şey çıkıyor. Kaldırım çıkıyor. Arif abi ne diyor? Kaldırımlar çok güzelmiş diyor. Asfalt çok <laughs> güzelmiş diyor. Hey Arif abi. Ay. Şöyle bir girelim bakalım. Yine bugün bu saatlerde su yok. Şimdi herkes oy kullandıktan sonra bira içmeye gideceklerdir. Evet, gördüğünüz gibi oy kullanmak için kayıkların hepsi gelmiş. Bu da bugün gidecek gemi. Rosario. Şöyle göstereyim. Bu taraftan da şöyle göstereyim. Yürüyüşümüze devam edelim. Şu tekneye binmek büyük cesaret ister herhalde. Her yeri tahta, tahtaların arası da açılmış.
Bu öğlen 12'de çıkıyor bu gemi. Öbürü de katamaran da var. O da öğlen 11'de çıkıyor. Şu anda saat yaklaşık 9.30 10'a geliyor. Şurası da bilet satış noktası. Yakında gemiyle de bir yolculuk yapıp çekeceğim dediğim gibi. Bom dia profesör. Emekli öğretmen abimiz de. Evet, katamaran orada. O 2,5 saatte gidiyor, bu 6 saatte gidiyor bu gemide. Restoranı yavaş yavaş açılıyor. Şöyle gösterelim size de. Evet arkadaşlar, Brezilya'da Amazon bölgesinde seçim ortamını size şöyle de olsa uzaktan da olsa gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça, dostça kalın. Kafanıza bir şey takmayın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Kafanıza şapka ve tokadan başka hiçbir şey takmayın. İyi günler diliyorum.